Merhaba, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir ve keyfiniz yerindedir. Balla ilgili ortada karışık bilgiler dolaştıktan sonra biraz popülaritesi azaldı. Ama gelin isterseniz bal hakkında bildiklerimizi bir gözden geçirelim. Her şeyden evvel balın içerisinde büyük oranda şeker bulunur. Bunlar fruktoz, glukoz ve probiyotik şekerler, yani mide bağırsak sistemimiz için yararlı şekerler. Vitamin ve mineraller de bulunuyor. Enzimler de var ama çoğunluğu şekerden oluşuyor. Bal, arıların midelerinde aldıkları, sindirdikleri çiçek nektarlarını işledikten sonra peteğin içine boşaltmalarıyla oluşur. Kanat çırparak da bir soğutmayla balın katılaşmasını sağlar arılar. Peki çalışkan arımız gerçekten çalışkan mı? Evet, hem de çok. Niye diyeceksiniz? Çünkü çalışkan bir arı yaklaşık beş yüz gram bal için iki milyon defa uçmak zorunda. Koloni olarak kabul etsek bile sonuçta arı başına ciddi bir rakam. Balla ilgili bilinen değişik noktalardan bir tanesi de polen alerjisine iyi geldiğidir. Bal aslında az miktarda polen içerir. Dolayısıyla bal polen alerjisine iyi gelir düşüncesi yanlış, doğru değil. Bal için özellikle bir uyarı var. Bir yaşın altındaki bebeklerde zararlı. Neden? Çünkü botulismus adlı bir mikrobun toksini ciddi enfeksiyona yol açar. Gene bilinen önemli konulardan bir tanesi de balın kullanıldığı bir tedavi şekli. Biliyorsunuz altı yaş altında ve genelde öksürük şurubu ve nezle ilaçları pek önerilmez. Bal işte burada bizim için iyi bir seçenek ve yararlı ve yaygın bir şekilde kullanılıyor zaten. Bu videonun değişik konularından bir tanesi ve öğreneceğiniz önemli bir konu, Ruslar ve Almanlar tarafından Birinci Dünya Savaşı'nda balın yaralara uygulanmasıyla elde edilmiş bir deneyimdir. Hem yaranın iyileşmesini hızlandırır hem de enfeksiyonlara karşı korur. Antioksidan etkisi burada çok önemlidir. Bal özellikle kandaki yağlara, total kolesterol ve kötü huylu kolesterol yani L D üzerinde olumlu etkisi var. Trigliseritler üzerinde ise normal şekere göre daha olumlu bir katkısı var ve düşürücü etkisi gözlenmiş. Ama bunu da abartmayın.
Bal özet olarak gerçek olduğu takdirde, ki bu pahalı ama gene de gerçek balı az kullanmalı, şeker yerine kullanabiliriz. Ama en önemli etkisi öksürük şurubunun yerindeki görevi. Umarım faydalı olmuştur. Bu videoyu beğendiyseniz sevinirim. Abone olup paylaşırsanız daha da sevinirim. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.